Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
İrem merhaba.
Merhabalar, günaydın.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Şimdi senin bugün kaçıncı günün?
Üçüncü günüm.
Üçüncü günün. Bayağı bir ilerleme yaptık.
Umarım.
Şimdi <laughs> inşallah onu da göreceğiz.
<laughs>
Şimdi İrem, her videoda biz kaputu, sınavda zaten önce kaputu, bagajımızı açtıracak size. Oradan sorular soracak. Başlangıç yerimiz burada on yedi numara. Sınava buradan başlıyorsun. Şimdi ilk önce kaputumuzu nereden açıldığını bir yine gösterelim. Evet, oradan kolumuzu çekiyoruz.
Çektiğim zaman.
Güzel. Sonra önde bir mandalımız daha var. Bir elinle kapağı, bir elinle mandalı kaldırırsan daha rahat açarsın. Güzel. Şimdi buradan sorular soruyor ama hepsini de sormayabilir. Biz yine neler sorduğunu anlatacağız, tamam mı?
Hı hı.
Akümüz hangisi?
Akü,
Güzel. Sigorta kutumuz, hava filtremiz, hidrolik yağımız, fren hidrolik yağı güzel.
sigorta kutumuz, hava daha,
Motor yağ kapağı ve yağ ölçüm çubuğu, yağ ölçüm çubuğu beraber.
motor yağ, hı, motor şöyle,
Motor, motor soğutma suyu, cam silecek suyu ve bir de neyimiz var burada?
yağ kutumuz,
Güzel. Şimdi kapatalım İrem, bagajı açalım. Evet İrem, şimdi bunu halı fleximizi kaldıralım. Krikomuz nerede?
kriko,
Bijon anahtarı, yangın tüpü, ilk yardım çantası, üçgen reflektör, stepne yani yedek lastiğimiz de orada. Reflektörde ne işe yaradığını hatırlatalım yine.
ee,
Şehir içinde, teşekkürler hocam. Şehir içinde otuz, şehirler arasında yüz elli metre mesafeye koyuyoruz. Daha sonra lastiklerimizin dördünü de ayakla veya gözle kontrolünü sağlıyorsun. Tamam.
tamam.
Evet, şimdi kontrol ettikten sonra aracımıza geçebiliriz. Evet İrem, şimdi aracımıza geçtik. Araca geçtiğimizde ilk önce koltuk ayarını kendimize göre ayarlıyoruz. Şurada bulunan kolla debriyaj pedalına rahat basabilir. Şunu alayım istersen. Ayağına takılmasın. Evet, şimdi debriyaja rahat basabiliyor musun? Ona bir bak. Eğer ki basamıyorsan koltuğu biraz daha öne çek. Mutlaka debriyaja sonuna kadar rahat basmamız gerekiyor, tamam mı? Daha sonra burada bulunan kolla arka sırtlığımızı ayarlıyoruz. Şöyle kollarımızı uzattığımızda direksiyon, yani bileklerimiz direksiyona geliyorsa ayarımız iyidir. Daha sonra ayna ayarlarına bakıyorsun.
Yan aynalar nasıl?
İyi şu an.
Güzel. Ve en sonunda mutlaka kemerimizi bağlıyoruz. Kemeri bağlamadan hareket edersek yine bildiğimiz gibi kalma sebebi. Evet. Şimdi İrem, buradan hocalarımız yine sana dışarıdan olduğu gibi içeriden de aracı tanıtmanı isteyecek. Hız göstergemiz hangisiydi İrem?
Sağ.
Evet. Devir saatimiz, yakıt, güzel. Sinyal kolumuz nerede? Evet. Yukarı kaldırdığımızda hangi yöne sinyal?
Sağ.
Aşağıda.
Sol.
Güzel. Silecek kolumuz nerede?
Burada.
Tamam. Peki kısa farları yak derse hemen sinyal kolumuzun ucundaki düğmeyi öne doğru iki kere çevirdiğimizde kısa. Uzun al derse kolu ileri doğru ittiğimizde uzun. Selektör. Harika. Peki aracımız kaç vites İrem?
Altı vites, beş ileri, bir geri.
Güzel. Kaç frenimiz var?
Bir ayak freni, bir de el freni.
Evet. Peki dörtlümüz nerede?
Dörtlüler burada.
Tamam. İç aydınlatmamız nerede?
İç aydınlatma şurası.
Güzel. Kornamız nerede? O da sinyal kolunun ucunda. Evet. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi sınavda en çok yapılan hatayı yine tekrarlıyorum. Aracı vitesini kontrol etmeden kontak anahtarını çeviriyorlar, tamam mı?
Hı hı.
O da ne oluyor? Araç ileri doğru giderek stop ediyor. Bu da bir stop hakkınızın gitmesine sebep oluyor. Önceliğimiz aracı çalıştırmadan önce debriyaj ve frene basıyoruz. Sonra aracımızın vitesini boş konuma alıyoruz. Daha sonra kontak anahtarımızı yarım tur çevirerek ışıkların, ikaz ışıkların yanmasını sağlıyoruz. Bir daha. Güzel. Işıklar söndükten sonra çeviriyorsun. Sonra bastıktan sonra bir iki saniye basılı tutuyorsun. Güzel. Şu an aracımız çalıştı.
Hı hı.
Daha sonra orada yanan neydi?
El freni.
Evet, el freninin çekili olduğunu söylüyor. Bu hata da yapılıyor. Onu indirmeyi unutuyorsunuz. O kolu yukarı doğru İrem çekelim. Sonra kornaya bas. <laughs> Bu biraz sert olabilir.
Evet.
Bak şöyle göstereyim. Şu kolu yukarı doğru önce boşluğunu alıyorsunuz. Sonra düğmeye basarak aşağı indiriyorsunuz. Tamam mı? Dene şimdi. Öyle daha rahat indirirsin. Evet. Bunu indirmezseniz araba yine hareket etmez ve stop eder. Şimdi kalkışlarda hangi sinyaldi? Evet. Sonra vitesimizi kontrol ediyoruz. Güzel. Şimdi ayna kontrolümüzü de yaptıktan sonra önümüzde araç varsa önce direksiyonumuzu hangi yöne? Tam sola çeviriyorsun. Evet İrem. Şimdi yola bakarak yarım debriyajla yavaş yavaş çık. Freni bırakabilirsin önce. Güzel. Hareket ettiği noktada tut. Şimdi toparlıyorsun.
Evet İrem. Şimdi İrem ileriden sağa dönüş yapacağız. Burada fazla hızlanma, ikiye de alma. Çünkü şimdi boş ama sınavda yoğun olduğu için bu rampayı çıkana kadar ne yapıyoruz? Birinci viteste çıkıyoruz. Şimdi biz ilk önce bugün yola çıkarak başlayacağız. Yani rampaya girmeden direkt yola çıkacağız, tamam mı? Solu kontrol ederek İrem, yavaşla biraz daha. Burada yine yarım debriyajı kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi orta şeride gir İrem. Toparla hemen. Şimdi sol şeritten git. Sağa girmeyeceğiz ama arkaya dikkat et. Araç varsa geç. Tamam, güzel. Şimdi bir daha sola geçelim.
Tekrar mı?
Evet. Şimdi mesela hocalar sana derse ki rampaya girmeyeceğiz. En sağa gelmiyorsun. Bu orta şeride geçiyorsun. Tamam.
Tamam.
<clears throat> Şimdi İrem, buradan karşıya geçiş yapacağız. Yine yavaş ve yolu kontrol ederek. Bu bizim başlamış olduğumuz parkur tek rakam olarak geçiyor. Yani bize numaralar veriyorlar, tamam mı sınavda? Eğer ki tek rakamsak rampaya girmeden direkt ani frene gidiyoruz. Şimdi buraya geçtikten sonra da ikiye alabiliriz. Tamam, harika. Yavaşlayalım. Öndeki mesafemizi koruyalım. Yavaşla İrem. Birazcık şeridinden git. O geçebilir. Sen geçme. Şimdi debriyaj, frenle önünde araç yavaşladıysa hemen vitesini ne yapıyorsun? Evet. Şimdi acele etmeden yavaş yavaş kalkış yap. Şimdi öndeki araç onu ne yaptı? Geçti değil mi? Eğer ki hoca sana geç demediği sürece sen öndekileri takip ediyorsun. Biz çünkü ileriden dönüş yapacağız. Onun hızına göre sen de hızını ayarla. Şimdi öndeki ne yaptı? Sinyal verdi. Oradan kopya çekebilirsiniz. Dönüş dediği zaman hemen sinyali mutlaka veriyorsun. Sonra vitesin eğer ikide ise biri alıyorsun ama biz bire düşürmüştük. Buralarda dönüşlerde yarım debriyaj ile yavaş yavaş. Debriyajın hepsini bırakmayın. Dönüşte yavaş dönüş yapacağız. Yolları yine kontrol et. Çevir İrem biraz daha. Harika. Evet. Orta şeride gir. Buradan. Tamam. Şimdi buraya geçtikten sonra artık hızına göre vitesini yükseltebilirsin. Rampa aşağı inişlerde de gaz vermiyorsunuz. Ayağınız sadece frende olsun. Hızlanırsa frene hafif dokunarak hızınızı ayarlayın.
Güzel. Şimdi ileride ışıkların orada hangi parkurumuz vardı? Ani fren değil mi? Güzel. Şu güneş yanıyorsa şunu da indirelim şöyle. Şimdi sağa geçelim İrem, kontrollü bir şekilde. Sağa sola geç dediği zaman önce sinyal, sonra ayna kontrolü, ondan sonra direksiyonu kırıyorsunuz. Şimdi ilerideki kasisi geçtikten sonra en sağa yaklaşıyoruz. Hızımızı otuza ayarlıyoruz. Ben sana dur dediğim zaman ani fren, debriyaj frenle duruyorsunuz. Şimdi biraz hızını düşürüyorsun. Evet, aynaya bakarak İrem geçiyorsun. Gel sağa. Evet, şimdi hızını otuza ayarla İrem. otuza geçme ve kaldırıma çok yaklaşmadan. Biraz daha şöyle ortala, güzel. Hızlan şimdi biraz otuza kadar. Ben dur dediğim zaman debriyaj fren. Şimdi İrem bas. Evet, güzel. Şimdi burada durduk.
Hı hı.
Ani frenimizi yaptık. Önce nelere bakacaksın İrem?
Önce vitese bakıyorum.
Evet, vitesimiz kaçta olduğuna, şimdi kalkış vitesimiz bire aldık.
İkide biri alıyorum.
Sonra
Hı hı. Sonra yarım debriyaj ve
çıkarken ne yapıyorduk önce?
e, aynalara sesini.
Evet, ayna ve sinyalimizi mutlaka bakıyoruz. Şimdi hazırsan freni bırak. Debriyajı yavaş yavaş bırakarak çıkabiliriz. Burada buna çok dikkat edin. Durduğunuzda önce vites, sonra çıkarken kalkış yaparken de sinyal ve ayna. Şimdi L parka gidiyoruz İrem. Evet, şimdi motorumuz bağırıyor. Hemen ikiye aldı, güzel. Sol müsaitse sola geçebilirsin İrem. Tamam, buradan devam edelim yavaş yavaş. Sinyalle işim bitince kapatalım. Şimdi öndeki biraz yavaş gidiyor. Sen de hızını biraz düşür. Evet, istersen sola geçebilirsin müsaitse. Bas gaza geç. Tamam, bu şeritten devam et. Yavaşla biraz İrem. Fren yap. Devam et. Sinyali kapatabilirsin. Hızlan, bas gaza. Eğer ki bir aracı geçiyorsanız ondan biraz daha hızlı. Tamam, biraz daha gaz veriyoruz. Tamam, şimdi yavaşlayabilirsin. Düz devam ediyoruz. İlerideki döner kavşaktan sola dönüş yapıp karşıya geçeceğiz. Yine kavşaklara geldiğinde sinyal ve vitesi unutma. Evet. Al bir de. Evet, hızını düşür, sinyalini ver. Biraz da hızını düşür. Şimdi burada evet.
Şimdi yarım debriyajla yine çevirerek dönüyoruz. Direksiyonu çevir, dönecek. Gaz verme. Dönüşlerde kesinlikle gaza yüklenme. Şimdi sağa yaklaşalım İrem. Gel sağa, en sağa gel. Buraya. Aracın arkasına doğru geç. Debriyaja tam bas, düzelt direksiyonu. Şimdi burada biraz kuyruk var. Sıra. Evet, boşa alıp bekleyebilirsin. Güzel. Evet İrem, şimdi L parkımıza sıra bize geldi. Şimdi burada üç tane yerimiz var. bir, iki, üç. Tamam mı? Burada önemli olan neydi? Şuradaki fiskiyeyi yerdeki rakamlara getiriyoruz. Önceliğimiz o. Yani ortalama yapmak çok önemli. Tamam. Bu hocamız ne okuyor? Olay yeri. Buyur Aydın hocam.
Sen bilmeden polis mi oldun yoksa?
Evet, ben şey, olay yeri muhabirlik. Poliste.
Muhabir mi?
Aynen.
Olay yeri muhabiri.
Tabii.
Sen tehlikeli adamsın o zaman. <laughs> Değil mi? Tehlikeli.
Evet İrem, bunlar çıksın. Şimdi vitesimizi biri alalım. Evet. Şimdi burada dediğim gibi aracımız sedan olsa da hatchback olsa da bu dubaları ortalamak çok önemli.
Hı hı.
Eğer ortalama yapamazsak diğer ayarları istediğimiz kadar güzel yapalım, parkur olmuyor. Tamam mı? Önce ortalamanı o şeye göre ayarlayabilirsin, dediğimiz noktaya göre. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim biraz. Burada freni bırakın, debriyajı bırakmayın. Araba zaten eğimli olduğu için kendi gidiyor. Yine yavaş yavaş yarım debriyajla üçüncü parkura kadar gidelim biraz. Ortalamanı yaparak. Evet, güzel. Şimdi biz buraya park edeceğimiz için karşısındaki bulunan dubaların en öndeki dubayı nereye getiriyorduk? Evet, omuz hizamıza getiriyoruz. Kısa araçlarda da direksiyona getiriyorsunuz. Omuz hizana tam gelsin. Bu da çok soruluyor. Yani kısa araçlarda o dubayı nereye getirmemiz gerekiyor denirse bu direksiyon hizası. Bizim araçlarda, sedan araçlarda ise omuza getiriyoruz. Tamam. Şimdi direksiyonu ne yapıyoruz? Onu ayarladık. Direksiyonu tam sağa kırıyorsun. Güzel. Sonra evet.
Geri vites.
Harika. Şimdi aynalara bakarak yarım debriyajla yavaş yavaş içeri giriyoruz. Burada araç hızlanırsa debriyaja basarsanız hızı kesersiniz. Duracağınız zaman da debriyaj fren. Gayet güzel.
Şimdi nereye kadar içeri gireceğiz? Aynamız ilk dubaya geldiğinde duruyoruz. Tamam. Süper. Şimdi direksiyon ne yapıyorsun İrem? Evet. Sonra ikinci dubaya kadar da yine geri giriyoruz. Aynamız ikinci dubaya geldiğinde aracı durduruyorsun. Yavaşla ve durdur. Tamam. Şu an L parkımıza giriş yaptık ve şimdi sana çıkmanı istiyor. Çıkarken de yine aracımızın vitesi bir. Sinyal mutlaka sağ sinyal. Direksiyonu hemen kırmıyorsunuz. Nereye kadardı? Şu öndeki duba aynamızı bir karış geçecek. Düz bir şekilde, tamam. Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş çık. Oraya kadar düz gidiyoruz. Sinyali yine atarsa verirsin. Evet. Şimdi onu bir karış ayarla. Hafif titremeyle. Debriyajı yine eze eze yavaş yavaş. Bir karıştan fazla geçme. Tamam. Şimdi direksiyonumuzu kırabiliriz. Bunu yapana kadar kesinlikle direksiyonu kırmıyoruz. Çıkarken de sınırsız ileri geri hamle hakkınız var. Eğer dubalara vuracak gibi olursa. Şimdi yavaş yavaş çık İrem. Her iki tarafı da kontrol et. Şimdi buraya çıktıktan sonra arabamız düzelince duruyoruz. Hocalarımızı alacağız. Komisyon üyelerini. Tamam. <laughs> Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Şimdi yolu kontrol et İrem. Sol sinyal vererek çık. Devam et sen, o dönecek. Tamam, süper. Şimdi düz devam. Şimdiki parkurumuz paralel park. Oraya gidiyoruz. İleride bir kavşağımız var. O kavşaktan sola dönüş yapacağız. Evet, düz devam. Güzel, ikiye aldı. Dönüşe geldiğinde de yine düşürürsün. Tamam. Şimdi yavaşlamaya başla İrem. Sinyalini de unutma. Dönüşlerde biri aldık. Buralarda yine dediğim gibi yarım debriyajla yavaş yavaş dönün. Evet, güzel. Yola da bakalım buraya. Araç yok. Bu aracı takip et. Bas gaza şimdi. Hızlanıp artık ikiye alabiliriz. Tamam. Sağ müsaitse sen de sağa geç. Yavaş gidelim. Herkes sen gibi usta değil işte. <laughs> Üçüncü güne göre gayet iyi gidiyorsun. Gayet iyi İrem. Evet vallahi.
Hala heyecanlı.
Heyecan olur. Ama o heyecanı kullandıkça, alıştıkça azalıyor. Bir beş altı ders geçtikten sonra hepsi düzelecek.
Şimdi İrem biraz daha yavaşla. Çok yaklaşmayalım. Böyle mesafemizi koruyalım. Şimdi bu kavşakta sinyale vites düşürmeye gerek yok. Çünkü burası çok işlek değil ama yolları yine kontrol edin. İlerideki kavşakta yine dönüşlerde neler yapıyorsak aynısını yapacaksın. Orta şeride geçelim burada. Evet, düz devam et şimdi. Şimdi dönüşe gelmeden önce hızımızı düşürüyoruz. Ondan sonra vitesimizi düşürüyoruz. Sinyali tabii önceden veriyorsun. Tamam. Güzel. Bu de şeyden, kavşaktan devam edip kavşağa biraz yakın dönün ki arkadan gelen araçlar sizi sıkıştırmasın. Yavaşla biraz. Devam et İrem. Yavaş. Sağa da kontrol et. Çevir. Çevir, çevir, çevir. Evet, biz şimdi öne doğru gideceğiz. Bunları geçiyoruz çünkü bunlar kısa araç. Bizim yerimiz önde. Sedanların yedi, sekiz ve dokuz numaralı parkur. Şu kırmızı araçları geçince sağ sinyalini ver. Evet, gazı bırak şimdi. Debriyaja bas, yaklaş. Şimdi yedi numaraya yaklaşıyoruz. Sonra şu yerdeki çizgiyi tam ortala İrem. Debriyaja tam bas. Güzel. Önce aracın önünü düzeltelim. Sonra bu bulunan ilk dubayı nereye getiriyorduk İrem?
Üçgen camı.
Düzelt direksiyonunu. Evet. Üçgen dediğimiz camda kelebek cam değil mi?
Evet, evet, kelebek.
Tamam. Şimdi oraya bakarak direksiyon düz olsun.
Hı hı.
O ilk dubamızı kelebek camın içine getir yavaş yavaş. Oraya bak. Şeye bak. Evet. Geçmeyelim. Tamam. Bir de araba çok titrerse hemen debriyaja basın ki araba stop etmesin. Tamam. Şimdi onu kelebek cama getirdik.
Hı hı.
Şimdiki manevramız ne olacak? Evet. Sağ yapıyoruz. Sonra vitesimizi yine geri alıyoruz. Şimdi bakacağımız nokta sol aynamızdan üç duba sayıyoruz. Bu hatchback araçlarda da aynı. Yavaş yavaş. Eze eze. Debriyajı eze eze. Aynen. Bu birinci dubamız değil mi?
Hı hı.
iki. Dur. Dubanın dibi, üçüncü dubanın dibini görünce duruyoruz. Sonra direksiyonumuzu ne yapıyoruz?
Bir buçuk.
Evet. Ondan sonra ilk ayarlamış olduğumuz dubayı aynanın arkasında kaybediyoruz. Gel yavaş yavaş. Yine debriyajı eze eze, çok hızlanmasın. Bu duba kaybolduğu anda dur. Tamam. Harika. Şimdi direksiyonu ne yapacaksın İrem? Ne tarafaydı? Evet. Girerken sağ, düzeltirken sol. Şimdi bu aynamızı hocadan rica ederek aşağı indirtiyoruz ki çizgiyi, kaldırımı görelim. Arabamız paralel olana kadar içeriye giriyoruz. Arabamız düzeldiğinde durduruyoruz. Harika. Evet İrem, şimdi parkurumuzu da yaptık. Bir de bunun çıkışı var.
Hı hı.
Yine vitesimizi, her şeyi, sinyali ayarlıyorsun. Sol sinyal. Şuradaki ilk dubayı arabanın burnu biraz öne geçince duruyoruz ki hocalarımız yine orada biniyorlar. Freni bırak, debriyajı eze eze.
Evet, durdur. Yine burada direksiyonu sen onlar binerken bir buçuk düzelt. Sonra kafanı omuz üzerinden çevirerek yolu kontrol ediyorsun. Araç yoksa sağdan da çıkabilirsin. Hemen sağ şeride girelim. Harika. Buralarda debriyajı hep tutun, tamam mı? Hepsini kesinlikle bırakmayın. Evet, şimdi rampa kalkışına, yani eğimli yolda kalkış parkuruna gidiyoruz. Oradan da yirmi beş metremizi yapacağız ve parkurları bitireceğiz. Daha sonra başlangıca gitmeni isteyecek. beş parkurumuz var.
Ay çok
Evet, Tofaş gibi böyle ara gaz vermiyoruz yine. <laughs> O neden bağırdı? Mesela vites değiştirirken gazı bırakmadın, debriyaja bastın.
Gazı ver.
O da motor biraz bağırıyor. Önceliğimiz vites değiştirmeden önce gazı bırakarak debriyaja basmak, tamam mı? Şimdi biraz kasiste frenle yavaşla. Tamam. Şimdi düz devam edelim. Orta şeritte. Devam et. O yol verdi bize. Sen orta şeride gir hemen. İleride sağda bulunan araçları geçtikten sonra sağda duracağız. Onlar giderse de yine sen arkalarına doğru yaklaş. Şimdiden sinyalini ver sağa. Evet, o aracı geçelim. Bas birazcık gaza. Evet. Şimdi gel sağa İrem. Arabanı düzelt önce. Tamam, böyle duruyoruz. Güzel. Şimdi burada önemli olan debriyajı kavrama noktasına, yani titremeye getirmekti. Ben yine buradan pedalları göstereyim. Evet, sen şimdi titremeni yaptır hafif. Orada tut. Tamam. Freni bırakıyorsun. Debriyajı bırakmadan gaz ver. Tutmaya devam et. Harika. Şimdi yavaş yavaş beş altı saniye sonra debriyajı bırak. İşte bu. Şimdi sola geçelim. Şimdi buradan yine karşıya geçiyoruz. Aracın arkasına doğru yaklaşarak. Yine burayı kontrol ediyoruz. Burası dediğim gibi birazcık tehlikeli bir yol. Debriyaja tam bas. Debriyaja tam bas. Debriyaj frene tam basıyoruz. O duruyor. Evet İrem, şimdi yavaş yavaş freni bırak. Devam et şimdi. Çevir sola doğru. Tamam, süper. Şimdi devam edelim karşıya. Şimdi ileride biz biraz önce aşağıdan döndük ya. Şimdi o kavşaktan U yapıp karşıya yirmi beş metre parkuruna geçiyoruz. Alabilirsin ikiye. Tamam. Arabanın titremesi size stop hatırlatsın. Titremeyi hissettiğiniz anda hemen debriyaja tam basın ki araba stop etmesin. Tamam.
Şimdi İrem buradan U yapacağız. Sinyali verdik. Sonra bir şey daha var. Onu da yap. Vitesimizi de yine bire düşürdük. Güzel. Buradan geriye dönüyoruz. Yollara yine bakarak yavaş yavaş. Çok kırmanıza gerek yok. Dönecek kadar güzel. Toparla. Şimdi sağ sinyalini ver İrem. Devam et düz. Şimdi şu yerde bulunan şerit çizgisini araba tam ortalayacak burada. Ondan sonra çapraz çizgiden içeriye gireceğiz. Devam edelim şimdi. Şimdi buraya girerken de sağ sinyal önemli. Debriyaja basın. Çapraz çizgiye geldiğinizde. Şimdi şurada bulunan çapraz çizgiye geldim. Şimdi aracı içeri almaya başla. Arabanın burnu kaldırımı kaybetti mi? Düzelt hemen. Evet. Dubai'ye kadar aracımızı düz konumlandırıyoruz ve duruyoruz. Harika. Şimdi vitesimizi geri gideceğimiz için yine geri vites alıyoruz. Sonra aynalara bakarak yarım debriyajla yavaş yavaş, tamam mı? Tekerlerimiz sarı çizgilere kesinlikle değmeyecek. Arabamız eğer ki sağa gelirse hafif sola, sola giderse sağa. Eğer düz gidiyorsak hiç oynamaya gerek yok, tamam mı? İki aynayı da kontrol et. Devam et böyle. Gel sen böyle devam et. Freni bırak. Debriyajı eze eze yine. Gel İrem gel. Güzel. Aynen böyle. Sağa yaklaşıyorsa sol. Şimdi çizgiye kadar gel. Tamam, yeterli. Evet. Şimdi çıkış yapacağız. Vitesimizi kaça alacağız? Geri aldık. Sol sinyalimizi vereceğiz. <laughs> Hüsnü hocamızı da çektik. Hadi gidelim şimdi. Devam. Freni bırak. Güzel. Şimdi İrem, bütün parkurları yaptık. Şimdi hocamız sana diyor ki bizi aldığın yere götür. Başlangıç noktasına. İnşallah sınavda da öyle diyecek. Şimdi ileriden sağa döneceğiz. Burayı dönerken de yine hızımız düşük olacak ve solu mutlaka kontrol edin. En sağ şeride geçin burada. Yavaşla. Şu motorluya dikkat et. Çevirmeye başla İrem. Dönecek kadar sağa gelecek şekilde. Tamam, güzel. Şimdi sol sinyalini ver. Yola bakarak sola geçelim. Tamam. Orta şeritten devam et. Hızlanıp ikiye alabilirsin. Süper. Sinyalimizi kapatıyoruz. Bir de rampa aşağı giderken gaz vermeyelim İrem. Öğrendikçe böyle hız istiyorsunuz ama <laughs> sınavda yapmayın, tamam mı? Şimdi İrem, sol müsaitse sola geçelim. Yavaşla. Bu kavşaktan U yapacağız yine. Geriye döneceğiz.
Evet, sol sinyalini verdim. Vitesini de ayarladım. Yavaş yavaş dön. Acele etme. Yarım debriyajla biraz hızı düşür. Çevirmeye başla. Devam et İrem, dönüyoruz. Çok kırma. Debriyajı bırak birazcık yarım. Sonra toparla. Evet. Şimdi orta şeritten devam edelim. Al ikiye İrem. Şimdi ileride tırı geçtikten sonra çekiciyi oradan içeriye gireceğiz sağ. Sağ sinyalini ver. Yaklaş yavaş yavaş. Çevirelim. Evet İrem, şimdi bizim sınavda bu solda başladığımız yerde çadırlar olacak. Hoca diyecek ki sana bizim çadırın karşısında aracı durdur. Şimdi şu araçlara geçince sağ sinyalini veriyorsun. Gazı bırak. Önce duralım. Debriyaj frenle yaklaşsa burada durduruyorsun aracı. Ondan sonra aracımızı önce boşa alıyoruz. Sonra el frenimizi çekiyoruz. Düğmeye basmadan direkt çektik. Sonra pedalları bırakıyorsun. Hocamız sana diyor ki hayırlı olsun. <laughs> Tamam mı? Güzeldi. Yine eğitimde de yani üçüncü güne cidden gayet iyisin. Tabii ufak tefek hatalarımız var. Ama onlar ilerleyen günlerde hepsi hallolacak. Sana şimdiden sınavda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere İrem.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.